Para var mıymış ortak yok. Bir bakın çek varmış. Bugün bayramın üçüncü günü. Bankamatikte, Halkbank'ta para var mı? Deniyoruz.
Ne kadar çekeyim?
Dene işte iki yüz çek.
iki yüz deneyeyim.
Bakalım var mı? Birçok sosyal medyada para yoktur diye ama biz bakalım.
Sayıyor şu an.
Demek ki var yani. Evet. Parayı verdi. Demek ki bankamatiklerde bayramın üçüncü günü olmasına rağmen para var. Hayırlı günlerde harcayın.